Şehrimizin önemli ulaşım projelerinden bir tanesi olan Çayboyu bağlantı yolunda incelemelerde bulunuyoruz. Şeyh Şamil Mahallesi'ni Necmettin Erbakan Bulvarı üzerinden Alibaba Mahallesi'ne, Aşık Veysel Bulvarı'na bağlayacak Çayboyu bağlantı yolundaki çalışmalar hızla devam ediyor. Şu anda köprü inşaatının üzerinde bulunuyoruz. Arka kısımda görünen yol inşaatta bittiği zaman inşallah en kısa zamanda şehrin iki bölgesini birbirine bağlayarak önemli bir trafik sorununu çözmüş olacağız. Malumunuz şu anda şehir merkezini organize sanayi bölgesi ve Şeyh Şamil Mahallesi'ne bağlayan tek bir arter var. Geçen yıl hizmete sunduğumuz İstiklal Alt Geçidi'nin olduğu bölge ve doğal olarak o bölgede de bir yoğunluk var. İnşallah bu projemiz tamamlandığı zaman Erzincan yolu Necmettin Erbakan Bulvarı üzerinden Aşık Veysel Bulvarı'na, yani Alibaba Mahallesi'ne, nihayetinde de Fatih Mahallesi'ne, Esentepe'ye ve Diriliş Mahallesi'ne bağlayacak bir aksın ilk etabını inşallah en kısa zamanda tamamlamış olacağız. Her proje önemlidir. Her projeyi yapıp şehre kazandırmak önemlidir ama yeni bulvarlar, yeni arterler, yeni ulaşım aksları oluşturmak uzun vadede şehre ve bu ulaşım akslarının kazandırıldığı bölgeye artı bir değer katar. Biz de bu anlayışla birlikte şehrin farklı bölgelerindeki yeni yol açma çalışmalarımız devam ediyor. Bir tanesi burada. İkincisi Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı inşallah önümüzdeki hafta hizmet açacağız. Yine üçüncüsü Lokman Hekim Caddesi, Kardeşler Mahallesi, Eğri Köprü'nün yanından ilk etapta Numune Hastanesi'ne ve bilahare Kılavuz Kavşağı'na bağlamış olacağız. Yine devam eden önemli bir projemiz Erzincan yolunu stadyumun yanından ve nihayetinde bu yolla buluşacak bağlantı yolunu da inşallah en kısa zamanda hizmete açacağız. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Bizim Levent Allah razı olsun cenaze arabasını o halletti. Oradan sonra.
Köşemiz yok. Üzerine kaldı mı? Yok, onu konuşsa Tam altına çıkış var ya. Sol, sol ve sağ taraftaki yağmur suyu şebekesi falan bitti. Yürüyüş yolları da bitti.
Tarafı zaten iki yüz metre yakın.